Bugün sadece madenlerin olduğu, hiçbir toprağın, hiçbir ağacın bulunmadığı bu dünyada oyunu bitirmeye çalışıyorum. Eğer videoyu severseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet. Oo, cidden hiçbir şey yok ama güzel ya, madenler falan var. Elmas da vardır herhalde. Köy varsa. Elmas var.
Allah Allah Allah.
Bir tık çankları açmak istiyorum. Bayağı bir elmas var, oraya geri gelirim. Demirler de var zaten.
Fıtı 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 fıtı.
Oğlum köy yanıyor lan.
İtfaiyeyi ara, ara.
Söndürün lan. Neyse buraya yanar ki. Ben şuradan geçeyim. Geçeyim. Geçeyim.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Güzel. Golem burada. Gel bakalım buraya. Nereye gidiyorum? Sonunda ya.
Çok şükür yarabbim.
Bu videoya 10 beğeniden fazla gelirse 10, bak 10. Gideceğim burada survival'a başlayacağım. Sadece oyunu bitirmeye başlamayacağım. Survival böyle bölüm bölüm çekerim. Aslında bir tane eğer bulsam şu atlarla çok rahat gezerdim de. Sen niye benden geliyorsun koçum?
Neden benden geliyorsun koçum sen?
%64 diyor. %68 diyor ama bunun canı az. Ekmek yemiyor mu?
Yok.
Ben yerim. Aa, ben kova yapacaktım. B12 önemli bir şey. Oğlum o ne lan?
Aman tanrım.
Arkadaşlar çanı çaldım.
Çok komik. Ama
Tutuştu bile lan. Çok hızlı oldu. Gel canım. Merhaba. Oo. Zor! At beni sakın bırakmıyorsun. 5. 5 çarpı 2 10. Var ya, matematik de yakıyor ha. Boşluk. 3 2 1. 3 2. Ah.
Merhabalar.
Bak spamları kıracağım. Kırarken çıkacak. Seyret. Aa, çıkıyormuş lan harbi.
Bir şiirde benden. At yalanını inananı. Namık Kemal.
Aa, çıktı. Şükür. Çıkmayacak diye çok korktum.
Çok korktum ya.
Adamsanız tek tek gelin lan.
A few moments later.
At 2 blok zıpla bari. Tam yanlış taraftan da çıkmadığımıza göre. Şöyle dümdüz. Direkt seni kayışladım ve yukarı çıkıyorum. Görebiliyorum ama kıramıyorum. Kırdım. Hadi gidelim. Gidelim. Gittik mi? Gittik be. Gittik de. Ben sana yine mi yol çekeceğim? Ata ne söyleniyorsun? Sen de git geçmek için zaten yol çekeceksin diyenler olursa Ender Pearl var ya envanterde.
Bana ne?
Hayır, bu kadar at seven bir millet görmedim ben daha önce. Atalarım dışında. Shift'e bastım. Atın üstünde patlatacağım tüm kuleleri, dur. Hatta buna siz isim verin. Ben sevdiğim bir isim olursa sabitleyeyim. Zaten yazan bir iki kişi max.
Duygularım darmadağın.
Bu videoyu kimse de izlemeyebilir. Ama yine de çekmiş olacağım. Atım ölürse var ya seni bin bir parçaya ayırır, ondan sonra öldürürüm. Ben mi sıkıntılıyım anlamadım ki ha? Benim şurada 2-3 bloğum olması lazım. Çapayla yapacağım son vuruşunu. Sinirlendim. Evet, bitti. Bu kadar. Ebesinin yani. Dur dur. Hii, atım ölmüş. Hayır. Düldül için. Ya hak. Gel canım. Gel canım. Hadi gidelim. At seven bir millet görmedim ben daha önce. Kendine iyi bak Düldül.